Yoğurt, peynir e, ve hayvan, bunun gibi hayvansal gıdalar.
Hı hı.
Bitkisel hiçbir gıdadan almıyoruz.
Hı hı.
Şimdi kolesterolü yiyecekleri çok aşırı yediğinizde kan seviyesinde kolesterol yükseliyor ve kalıtsal yatkınlığınız varsa, yani ailenizde genetik olarak kolesterol varsa sizde çıkma şansı daha yüksek oluyor.
Daha yüksek.
Ve belirli bir yaşta kiloluysunuz olduğunuz zaman da kolesterol çıkabiliyor. Kolesterolü düşürmek için gene kolesterol almanız gerekiyor ama sağlıklı bir uzman kontrolünde ihtiyacınız kadar ve bununla birlikte lif çok tüketmeniz gerekiyor kolesterol.
Hı hı.
Yani posa, salata, tam bu lifli gıdalar, salata bol yememiz gerekiyor.
Lifli gıdalar nelerdir?
Meyveleri suyundan ziyade kabuklu meyve haliyle yememiz gerekiyor.
Soymayalım, kabuklarıyla yiyelim.
Soymadan yiyebildiklerimizi.
Hı hı.
Artı ekmekleri, tahıl ürünlerini hep kepekli, tam buğday o tarz beslenmemiz gerekiyor. Ve kolesterol için çok önemli. İyi huylu kolesterol Türk insanında düşüktür genetik olarak. Bir de bana sorarsanız biraz da yaşam şeklimize bağlı düşük.
Kötü huylu.
Çünkü iyi huylu kolesterolü yürüyüş yükseltiyor, spor yükseltiyor.
Hı.
Spor yapmayan bir toplum olduğumuz için iyi huylu kolesterol dediğimiz H D L kolesterolü damarları temizleyen, kan akışını ve kalbi rahatlatan bir e, madde.
Çok fazla yapılmadığı için
Onu yükseltmek için de spor yapmamız gerekiyor. Yani hepsi birbirine bağlı açıkçası.
aslında bir zincir, doğru.
Evet.
Azra Hanım, e, sporu tok karnına mı yapmak gerekir, aç karnına mı?
Aç.
Aç yapmak evet. gerekir. Peki ama
Yani tok karnına da yapılır ama çok aşırı yiyerek değil. Normal bir işte biraz peynir, işte iki üç tane zeytin.
hı hı.
Onun arkasından on beş yirmi dakika sonra spor yapılabilir.
Ya da yemekten iki saat sonra e, yürümek gibi mesela.
Eğer normal rejim yapmıyorsak, normal şartlarda yemek yiyorsak o zaman iki saat sonra.
Mesela ben görüyorum şimdi hanımlar arasında moda, benim yaşadığım sitede de hanımlar yürüyorlar. Sonra toplu halde eve gelip çay partisi yapıyorlar spor yaptıktan sonra.
Spor yaptık diye yemek yiyorlar.
Hani yürüyüşü yaptık ya, dolmaları börekleri artık yiyebiliriz diye. Yanlış orada da başlıyor aslında.
E, yanlış tabii ki.
Hani o yorgunluk, belki enerji tüketimi, bir şeyler yemem gerekiyor. Nasılsa spor da yaptım. Halbuki yedikten sonra spor yapmak, yürüyüş yapmak daha mı mantıklı?
Evet. Evet, daha mantıklı.
Evet, böyle yaparsak kiloyu verebiliyoruz tabii.
Tabii zaten altı öğün yediğiniz zaman öncesi de sonrası da yiyecek olacak.
Evet.
Evet.
Yani daha ufak ufak yemekler olduğu için hani açsınız ama çok tok da değilsiniz sporda. Öyle düşünün bence.
Hı hı.
Bir uzman.
Peki e, siz diyetisyen olduğunuz için bize bu konuda yardımcı olacaksınız.
Hı hı.
Pek çok tansiyon hastamız var.
Hı hı.
E, tansiyon hastalarına e, neler önerirsiniz diyet yaparken?
Bir kere tansiyon çok önemli bir hastalık ve asla küçümsememeleri gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Mutlaka yüksekse, on dört sekizin üzerindeyse mutlaka doktora gitmeleri gerekiyor. Her an her şey olabilir.
Hı hı.
Gerek görürse doktor ilaç verecek ama siz tansiyonunuzu düşürmek için diyet olarak da bir kere fazla kilonuz varsa onu vermeniz gerekiyor. Tansiyon fazla basınçtır. Damarlara yapılan basınçtır ve bu kilo bunu arttırır.
Ya.
Hani bunun Türkçesini tam mantığını anladığınız zaman basıncı azaltmak için kilo vereceğiz.
Bu basıncı arttırıyor tabii.
Sıvı tüketimi çok önemli. Genelde tansiyon hastaları sodyumu, tuzu çok alır. Çok ağır yiyecekler çok yerler, konserve yiyecekler ve tuz, suyu az tüketirler. Fazla yükü atmak için vücuttan su tüketmek çok önemli. Çiğ sebze meyve yemek çok önemli tansiyon için, bunu yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Tabii doktor kontrolünde de ilacın dozajı altı ayda bir giderek kilo verdiğiniz müddetçe de ayarlanarak yakın takipte devam edebilir.
Tabii vücut daha da dengeli olacaktır tansiyonda.
Tabii. Hı hı.
Peki Nil Hanım size sorayım. Kilo verdikten sonra hani o on dört kiloydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. on dört kilodan sonra hayatınızda neler değişti? Tabii ki daha sağlıklı oldunuz ama e, yani dışarı çıktığınızda vitrinlere baktığında ya da e, eşinizle, dostunuzla, ailenizle kilo verdikçe daha da böyle bir mutluluk ve güven hissediyor mu insan?
Kesinlikle. E, insanın kendine güveni belki e, sadece dış görüntüyle bağdaşmamalı kesinlikle ama e, ne olursa olsun e, iç e, düşünce anlamında insan kesinlikle rahatlıyor.
Tabii ki bağlantılı değil. Tabii ki. Değil mi?
Yani e,
Yani aynada aslında giydiğiniz bir şeyin size yakıştığını görmek de hani bu anlamdaki güvenden bahsediyorum. Hoşuna gidiyordur insanın, değil mi?
evet, tabii ki, tabii ki ben şimdi Azra'yla da gün içerisinde konuşuyoruz.
Mutlu ediyor tabii.
Yani gerçekten işte on dört kilo verip kendimi bunu adapte edebilmiş bile değilim şu anda.
Hı hı.
Belki e, biraz daha verecek kilolarım var. Onları da açtıktan sonra gene e, koruma dönemiyle iyice oturtturacağım.
Yani bitmiyor aslında. Kiloyu verdik, ondan sonra koruyacağız.
Kesinlikle.
Koruma dönemi bir ömür. Aslında Nil Hanım'ın söylediği gibi bütün bir ömür boyunca sağlıklı beslenmek gerekiyor. Hani o sağlıklı beslenmeyi yaparken arada da bir ödül günü falan oluyor. Onda da dolma börek birer tane, yani o kadar değil. Ee, şimdi bazı insanlar tatmakla yetinemeyebiliyorlar. Sizin hastalarınız arasında çok vardır zannediyorum. Ee, tadınca gerisinin gelmesini ister. Hani mesela ya şu kadar çikolatayı al ne olacak?
Evet.
Hiçbir şey yapmaz. Ama o çikolatanın arkasından yemek güzel oluyor. Hani onu üç parçaya dört parçaya çıkarmak.
Ama toksanız az önce de söylediğim gibi gözünüz toksa ikide kalır.
O zaman ihtiyaç hissetmiyorsunuz.
Hadi birde kalmaz da ikide kalır.
Hmm, doğru.
Ama açsanız beş altı olur o.
Tabii açken çikolata yerseniz, ah ben heyecanlandım açken çikolata yerseniz, <laughs> açken çikolata yerseniz tabii daha çok yersiniz.
Tabii tabii. Daha çok yersiniz. Bir de dediğim gibi gene bakış açısı, çikolatayı zehir olarak aman yememem gerekiyor kilo alırım ama böyle yasaklar ilgi uyandırır. O bakış açısı da olmamalı, yasak değil tabii ki.
Yasak yok. Hı. Yani siz bir e, diyet uzmanı olarak çok hastaları sınırlamıyorum, yasak koymuyorum diyorsunuz. O zaman daha fazla veriliyor.
Tabii öyle ama bir de şu var. Amacınız hızlı kilo vermekse mesela Nilhan Hanım çok hızlı kilo vereceğim. Ben on dört yani on dört kilo gerçekten çok hızlı verdi. O zaman hiç ara vermedi, fire vermedi. Ne yazıyorsa hepsini tam istikrar.
İstikrar önemli.
Ama azıcık çikolata ise on dört olmazdı da on üç olurdu şimdi.
Hmm.
Hani ona razıysanız kaçırırsınız. O tamamen kişinin kendi isteğine bağlı.
O önemli. Tabii.
Mesela İsmihan Hanım'ın biraz kaçırması biraz daha iyi verirdi.
İsmihan bir, bir çikolata, bir tablet almayı tercih ederek biraz daha uzun zamanda vermeyi tercih edebilir.
Yemiştir. <laughs> Evet.
Ayrıca da anne tabii. E, şimdi hamilelik konusuna dönmek istiyorum. Ne kadar kiloda hamile kalmak aslında çok doğru diye. E, kilo fazlalığıyla hamile kalmıştır herhalde İsmihan'da, değil mi? Doğdun doğalı o kilo var mıydı İsmihan? Yani genç kızken de kilolu bir genç kız mıydın? Sonradan mı alındı? Onu vardı. Hı. Hamileyken fark edilmemiştir senin hamile olman. Evet. Ha? <laughs> Ay canım ya. Şimdi e, çok fazla kiloda hamile kalmak rahatsız edici. Çünkü hamilelik döneminde de zannediyorum bir on sekiz yirmi kilo arasında kilo alınıyor.
Tabii.
Onun için siz ne öneriyorsunuz hamile kalmak isteyen hanımefendilere?
Şimdi hamilelikte tabii sağlıklı kiloda kalmak ve bütün belirli tetkikler, sağlık tetkikleri, işte kolesterolünüz yüksek mi belirli bir yaşın üzerindeyseniz, yüksek tansiyonunuz var mı bir check-up'tan geçmeniz gerekiyor en sağlıklısı. Ve hamilelik boyunca da dokuz ila on ikidir ideali alınması gereken kilo.
Hmm. Hı hı.
Ve bunu emzirme döneminde de verip hani hiç doğum yapmamış gibi sağlıklı bir şekilde olabilirsiniz eğer disiplinli ve sağlıklı giderseniz, sıkıntı yaratmazsa.
Pek çok e, anne de anne olduktan sonra o lohusalık döneminde yemeğe devam ettiği için belki de ya da emzirme döneminde hani çocuğuma daha faydalı olayım gibi bir yanlış bir düşünce tabii. Kiloları veremiyorlar. Yani pek çok annemiz var aslında çocukları üç dört yaşında oldukları halde hala kilo veremeyen.
Hı hı.
Bunlar kalıcı olur mu yoksa yine iradeyle verebilir miyiz?
Şimdi problem ne kadar çabuk çözülürse kilodur başka şeydir daha çabuk gider.
Hmm.
dört yaşında çocuğu olan bir anne de çok rahat verebilir.
Verebilir.
Ama emzirme döneminde daha kolay ama tabii bir de lohusa psikolojisi zordur. O ara hazır mı, yapabilecek mi, yapamıyor. Hani sıkıntı yaratacaksa eğer diyet o an yapmasın, sonra yapsın. Bir de uygun zaman çok önemli. Hani illa hadi bu kiloyu şimdi vereceksin diye bir şey yok.
Hmm.
Ve vermezsin ama en azından almayı durdurabilirsiniz belirli alışkanlıklarla.
O pozitif düşünceden bahsederken acaba hazır olmaktan mı bahsediyorsunuz?
Hazır da çok önemli tabii ki.
Evet. Evet.
Çünkü sonuçta bir düzene giriyorsunuz, belirli bir yaşam şeklini değiştirip belirli alışkanlıkları kazanarak farklı bir yaşam şekline dönmelisiniz.
Evet.
Çünkü sizin o kilonuz zaten yaşam şeklinden kaynaklanan. Hani sizin mesela baktığınızda nasıl beslendiğinizi, nasıl yaşadığınızı ben düşünebiliyorum.
Hı hı.
Onu düşürmek için yani sağlık zayıf bir insanın da nasıl beslendiği, nasıl yaşadığı aslında düşünülebilir o dönemde.
Tabii doğru, haklısınız. Şimdi e, İsmihan şimdi neler yiyor sizinle beraber?
Hı hı.
Hani artık kendi özen gösteriyor zannediyorum. Yemeklerini kendin mi hazırlıyorsun? Şimdi diyet yemeklerini, Nil Hanım'ın verdiklerini kendin hazırlıyorsun.
Kendimiz.
Peki sabahtan akşama kadar neler yapıyorsun? Hadi anlat bize. Sen çok başarılısın. yirmi küsür kilo verdin. O hikayeyi öğrenmek istiyoruz. Ekran başındaki seyircilerimiz de öğrensinler seninle beraber. Sabahleyin ne yiyorsun?
Sabahleyin ilk kalkışım iki bardak sıcak su içiyorum. Daha fazlasını da içiyorum.
Hı hı.
Kahvaltımı yapıyorum. Peynir, bir kibrit kutusu kadar iki dilim ekmek, domates salatası serbest zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onlar. Tatlı türü yok.
Ara öğünlerde neler yiyorsun?
Ara öğünleri süt vermişti. Onu içiyorum. Öğlenleyin sebze yemeğe.
Şimdi çocuklara ayrı, kendine ayrı yemek mi yapıyorsun?
Yok, onları da aynı şeydir.
Ah! Şimdi e, onu soracağım. Tabii anneden ne görürse çocuklar da o şekilde besleniyorlar tabii ki.
Onları da aynı.
Onlar da... Oo, anne dedi ki, bak şimdi bak, bak konular.
Evet, oğlunu gördüm.
Anne dedi ki onlar da kilolu. İsmihan'ın annesi, hoş geldiniz teyzeciğim.
Evet, hoş bulduk. Sağ ol.
Torunlar da kilolu mu?
Evet.
Hmm.
Çocuklar da kilodu.
Tabii İsmihan diyete başlamadan onlara da yedirdi.
Evet.
Değil mi? Onlar da.
E, çok çok yiyorlardı yani.
Hmm. Şimdi nasıllar onların durumu?
Şimdi de buna bakarak yani o kadar değil ama yani kiloları var yani.
Yani aslında Nil Hanım'ın dediği gibi ebeveynler, anneler, babalar örnek oluyorlar çocuğa aynı masada.
Evet, evet, evet.
Izgara mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun böyle? Daha sebze.
Yaz tava.
Yemeği mi?
Hı, yemeği.
Yemeği normal yapıyorum.
Az yağ koyuyorsun artık, değil mi?
Evet, az yağ koyuyorum, az şey diyor, tuz koyuyorum.
E bir de şöyle bir başarısı var. Yani gösterdi dedi ki ben yirmi küsür kiloyu verebildim.
He.
Bundan sonra da vereceğim. Onun mutluluğu gözlerinden okunuyor.
Evet.
İnşallah devamında göreceğiz bakalım.
İnşallah, inşallah olmalı.
Çok çok şimdi geziyor, dolaşıyor. Şimdi komşuya gidemiyordu eskiden.
Şimdi anne olarak siz de mutlusunuzdur değil mi teyzeciğim?
Evet, evet. Ne demesin? Ben ona diyordum ondan sonra kızım bırak bu yeme bu kadar şey etme. Ben hayatımdan memnunum diyordu.
O bir yalan değil mi? O hayatımdan memnunum.
Evet, he, yalan.
Ben içinde bulunduğum kilodan çok memnunum.
Evet, evet. He.
Değil mi?
O kadar dayılar da söylerdi ondan sonra.
Şeyde